Anne.
Efendim annem?
Ben elimden gittim, popitini çöpe atacağım.
Anneciğim, popit çöpe atılır mı?
Hayır.
Ecrin okuldan gelince sana çok kızar.
Bana ne?
Anneciğim, popit çöpe atılmaz. Çöpe attın annem. Ecrin sana kızar ama gelince. Sen çok yaramazsın. Mustafa sallan annem.
Anne. Anne bak.
Aferin oğluma, kendi sallanabiliyor artık. Kocaman oldu.
Roket geçiyor.
Roket mi geçiyor?
Evet.
Bakalım. Görünmüyor ki hani.
Bak anne, görüyor musun? Mustafa. Serhat.
Mustafa nereye gidiyorsun sen, böyle arabalar dizmişsin?
Arabalarımı gezmeye götürüyorum.
Hadi gezdir bakalım.
Açayım.
Vav, arabanın sesine bak. Hadi gez bakalım. Dayanabilecekler mi? Arabalar düşecekler mi? Vav, gezdiriyorsun ha? Aferin sana. Bravo, hepsi düşmeden gezdi geldi. At annem at. Yavaş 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 yavaş. Yeter annem, gel. Kafanda ne var?
Ne var?
Kafanda bir şey var şu an. Sen oyuna dalmışsın ama kafanda bir şey var. Geliyor. Şupa.
Gerçekten.
Bak, en sevdiğin oyuncağın.
Hı.
Hadi oyna. Mustafa sen ne kadar güçlüsün. Ecrin ablanı sürüyorsun.
Evet.
Aferin Mustafa'ya. Vay, Mustafa sütünü içti sabah, güçlendi. Ecrin ablasını sürüyor. Aferin sana Mustafa.